Bu evde bir şeyler çözmemiz lazım. Aa, adam spor yapıyor. Arkadaşlar. Aa, siz mi geldiniz ya? Görmemişim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'da devam edeceğiz. Bugün bu bu şey bir şeyler bulacağız. Görüyor mu lan bu adam? Keriz görmedi. Arkadaşlar biz bunu en son açamamıştık. Kafamız karışmıştı falan. Açamamışız en son yani. Aa, şimdi açtık. Adam iyi görmedi lan. Ve şimdi buraya geliyorum. Güzel. Hop. Şimdi şemsiyeyi alıyoruz. Bu bize lazım olacak. Niye diye soruyorsanız göreceksiniz. Ah be, işe yaramadı lan. Abi bir türlü atamıyoruz hadi. Şöyle tutturacağız. Hop. Lan dursak bile olmuyordu. Heh, çıktık. Ve giriyoruz. Burası mahzen. Ve görün şimdi nereye geldik. Görüyor musunuz arkadaşlar nereye geldik? Şimdi burada mahzen, market. Markette yakalanmamız lazım. Şuraya sadece mankenler gidebilir. Lan çömel. Lan manyak. Oh, çömeldik. Manyak ya, ödüm kopardı lan ya konuşunca. Çömeliyorsunuz ama böyle. Allah görmesinler. Çömel, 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 çömel. Arkadaşlar böyle çömelebiliyorsunuz. Unutmayın ha. Vay be. Arkadaşlar şimdi almanız gerekenleri söyleyeceğim ama ilk önce şu hıyar heriflerin bizi görmeyi kesmesi lazım. Heh, güzel görmüyor lan. Hiçbiri görmüyor kerizleri. Şurada da şişe. Bir de bunu alıyorsunuz. Lan sizin göreceğiniz yerde var ya.
Abi marketinizde oynayayım. Hello Neighbor'dan kurtulmam lazım. Mayken kardeşler ya. Bir şeyde müsaade edin lan. Oğlum bunlar bir şeye müsaade etmez ki. Bunlar bir de erkek he. Erkek gibi davranıyorlar ama dövüşsek biz alırız kesin. Şuna baksanıza, sıskacık şeyler. Üflesek bunlara ne sevdiler lan. Ya bir rahat bırakın abi ya. Arkadaşlar bunları ben döverim he. Gerçek hayatta olsalar döverim ben bunları. Yalnız var da can değil işte. Oh. Güzel sür. Sürüyoruz biliyorsunuz. Bunu, bunu direkt öğrenirsiniz. Kolay ya. Arkadaşlar bunu sürmek direkt bura bura gideceğiz. Abi kalksam biri görüyor. Yeter ya, bıktım. Şu üste çıkmam lazım. Aa, olabilir. Allah çömel çömel. Abi. Kalksam hemen biri görüyor ya. Düşmez inşallah. Ha bakın. Bir zaman verin ya. Abi zaman vermiyorlar ki. Çömel, sürekli çömeltiyorlar. Allah'ım. Abi bakın. Bana ara verin kardeşim. Hello Neighbor'dan kurtulmam lazım diyorum. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Güzel. Diyorum ben bunlara. Bak görecek yine. Yine görecek. Aa, keriz görmedi. Ne haber lan? Kel kafa. Saçı bile yok. Lan oğlum bu niye kör oldu şimdi? Kardeş buradayım ben burada. Ona sepetin şey benim lan. Allah. Bir bunlarda ne iyi göz var lan. Var ya. Bunlara oyun oynanmaz. Abi. Abi marketimden ne? Sepetim yakalanacağım. Vallahi yakalanacağım artık. Allah iyice delirdi lan bunlar. Heh gördü. Marketimi kurtardım. Kerizlersi. Çömel. Çömel. Lan ne istiyorsunuz oğlum hala ya? Abi ben bunlara ne yaptım? Benden ne istiyorlar? Lan ben size ne yaptım? Neye marketinize girmeme izin vermiyorsunuz? Sen biraz. Sen girmen yasak. Ben konuşturdum yalnız. Hop. Kel kafa sana mı soracağım lan gir.
Kardeşim burada kurtulmaz sebebim siz beni hala kovalıyorsunuz ya. Çömelip duruyorum ha bunlar yüzünden. Bak yine çömeldim, yine çömeleyim. Bak şu görecek. Mal lan bunlar. Ne biçim kafa var oğlum bunlarda ya. Bir kere vicdanlı olsun. Lan bu ne biçim bir kör abi. Bu böyle kör. Hayatımda böyle bir kör görmedim. Hayatımda kör manken gördüm. Lan! Ay şimdi olacak iş. Al. Çömel. Lan nereye gideceğim? Allah. Lan oraya düşmesene. Nerede lan bu keko? Yemin ederim yeter ya. Of. Lan bir yürü git. Yeter he. Ay şimdi geleceğim. Gelin. Burada da manken var, dikkat. Arkadaşlar sabredin. Lan ne ara yedi dakika oldu arkadaşlar. Biz bitireli var ya yedi dakika oldu. Ama bitiriyoruz artık. yedi dakikada bitirdik. Bekle. Hepsini aldık. Sizin de bunları almanız gerek. Bakın böyle göstereyim, en iyisi alın. Bunları alacaksınız. Unutmazsınız umarım. Bu. Bu bu. Keko bizi yakalamak istiyor. Bu bizi bırakmıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim mi? Bu bizi bırakmıyor. Hop şuraya zıplıyoruz ilk öncelikle. Lan bu adam hala koşuyor mu? Güzel. İtme özelliği gelse var ya bu adam bize bir şey yapamaz da itme özelliğini alınca yapabil yapsın da göreyim bir şey. Hop. Buraya çıkıp buradan atlıyorsunuz. Evet, tada size yol. Gördüğünüz gibi tren yolu. Şimdi hemen binmeliyiz. Hemen hop bindim. Arkadaşlar bir sonraki bölüm şeye gideriz belki. Diğer mas ma. Vay be. Bir görevi kaptık. Yaptık yani. Bak, durdur.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Umarım beğenirsiniz. Ne oluyor lan? Kapı açılmıyordu. Umarım beğenirsiniz, eğlenirsiniz arkadaşlar. Bugün birlikte Hello Neighbor'da burada üçe başladık. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.